Arkadaşlar, öncelikle arkadaşlar uzun zamandır video atmadığım için çok özür dilerim. Ee, bugün çekilişin kazananını doksan yedi abonede açıklıyorum. Ve gerçek bir kazananımız var ki oyun delisi. Manevi olarak çevirmeyeyim bari. Yani çevireyim bari. Çevirdim. Omen Torrem. Oyun delisi kazandı. Oyun delisi Uras. Arkadaşlar e, çok yakın arkadaşım. Ama derseniz abi çok yakın arkadaşın ondan verdin derseniz hayır. Çekilişin şartlarını bir tek o full yerine getirdi. Ee, ondan Uras kazandı. Uras kardeşim, yarın bana TikTok'tan ulaş. Sana hesabını vereyim. Şu ses çok güzel be. Bak bak. Arkadaşlar e, çekilişe hiç kimse katılmadı diye şey yaptım. E, çekilişin sonuçlarını bu kadara düşürdüm. E, Uras'cığım bana ya bu akşam ulaş ya da yarın ulaş, sana hesabını vereyim. Ee, ama sen belki yapamazsın diye ben sana yarın veririm kardeşim. Zaten yakında oturuyoruz. Ee, ya sen bana benim yanıma gelirsin ya da ben senin yanına gelirim. Direkt veririm sana hesabı. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.